Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel lifimin yapılışını anlatacağım. Şöyle ben bir tanesini nakış simiyle ördüm. Simli ipimizle hazırladım. Bir tanesini de sipariş üzerine lif ipiyle ördüm. Bugün de yine lif ipiyle öreceğim. Şöyle pembe renginde bunu da sipariş üzerine hazırlayacağım. Sizler de istediğiniz her renkte örebilirsiniz. Şöyle lifimiz ilk başta zemin kısmını hazırlayacağız. 9 sıra üçlü fıstık toplayarak öreceğiz. Daha sonra tek tek bu çiçek kısımlarını hazırlayacağız ve en sonda kenar pıtırcıklarını yapacağız. İsterseniz hemen lifimize başlayalım. Şöyle bunları kenara alayım. Beyaz ipimi alıyorum ve 7 numara tığımı alıyorum. Ben her zaman tığlarımda liflerimi örürken 7 numara tığ kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi öncelikle 6 tane zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk yuvaya geri döndüm ve şöyle bir kutucuk elde ettim. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. İçerisine üçlü fıstık topluyorum. Bunu kapattım. 2 zincir, tekrar ilmeği doladım. Aynı yuvaya bir üçlü fıstık. 2 zincir, ilmek doladım. Tekrar bir üçlü fıstık. Arada 2 zincir. Bu şekilde 3 tane daha fıstığımızı örelim. 6 tane fıstığımı yaptım. 2 zincirimi çektim. İlk başladığım fıstığın tepesine ipimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Hemen tepeye bir üçlü fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir üçlü fıstık. İlmek doladım, dibine bir üçlü fıstık. Bu şekilde tığımızda iki tane üçlü fıstığımızı topluyoruz. Arada bir iki zincir ilmek doladım. Diğer fıstık tepesine bir üçlü fıstık topluyorum. Kapattım, bir zincir, ilmeğimi doladım, tepesine ilmeğimi doladım, dibine. Tekrar tığımızda ikisini Topladım. Arada iki zincir. Bakın şöyle bir alttaki tekli fıstıklarımızın üzerine şöyle fıstıklarımızı topluyoruz. Tepede bir tane fıstığımız olacak. Kalan 4 taneyi örmeye devam edelim. İki zincirimi çektim. Hemen ilk başa fıstığın tepesine sabitledim. Bakın şöyle ilk sıramızı tamamladık. Şimdi hemen ilmek alıyorum. Buraya bir üçlü fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir. Tepesine, dibine ilmeği doladım, karşıya. Üçlü, üçünü tek seferde topluyorum. Tekrar tepeye bir üçlü fıstık, dibine bir üçlü fıstık. Tığımda ikisini bir kapattım. İki zincir, ilmek doladım. Diğer bu tepeye geçiyorum. İlk başta bir üçlü fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir, tepesine ilmek doladım, dibine ilmeği doladım, karşıya. Yine şöyle üçlü, üçünü bir kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, ilmek doladım, dibine bir fıstık. İkisini bir kapattım. İki zincir, bu dilime geçiyorum. Bir fıstık yapıp kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine ve hemen karşıya. Tığımızda üçünü bir topluyoruz. Bir zincir yaptım. Tepeye bir fıstık, ilmeği doladım, dibine bir fıstık. İki zincir. Şöyle bu sıramızda da tepede iki fıstık oldu. Sıramızın sonuna kadar buraya kadar örmeye devam edelim. Sıramı tamamladım. Sıra sonunda hemen buraya sabitledim. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. Tekrar ilk başa bir üçlü fıstık topluyorum. Bunu kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Tepesine, dibine ve karşıya.
Üçünü bir tek seferde topluyorum. Bir zincir, tekrar tepeye, dibine ilmeğimi doladım, karşıya. Tek seferde tekrar üçlü kapattık. Şöyle iki tane üçlü topladıktan sonra sıramızın sonunda bir fıstık yapıyorum. Dibine tekrar bir fıstık. İkili toplayıp arttırıyorum. Arada iki zincir. Bakın ikinci sıramızı ördük ve üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramızda tepede 3 tane fıstığımız oldu. Bu şekilde sıra sıra devam edecek ve buradaki fıstık sayımızı 9'a tamamlayacağız. 9 sıra olana kadar zeminimizi örelim. Evet, zemin kısmını bu şekilde hazırladım. Şöyle bakın tepede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 fıstığımız oldu. Şimdi hemen çiçek kısmına geçelim. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. İpimi sabitledim şöyle. Bakın burada bir fıstığımız var. Şöyle tam ortadan bir fıstığımız var. İki fıstığın arasına şöyle sabitliyorum. Bir zincir, ilmeği uzattım. Sabitlemiş olduğum yere dörtlü bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. Tığımda tutuyorum, ilmeğimi doladım. Hemen fıstığın uç kısmına buraya yine iki fıstığın arasından dörtlü bir fıstık yapıyorum. Tığımızda ikisini bir tek seferde topladım. Bir zincir, ilmeği uzattım. Bu iki fıstığı toplamış olduğum yere bir üçlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada zincir yok. İlmek doladım. Aynı yere bir üçlü fıstık. Tekrar toplamda 5 tane üçlü fıstık yapacağız. Üçüncü fıstığımı yaptım. İlmek doladım. Dördüncü fıstığım. Arada hiç zincir yok. Tekrar ve beşinci fıstığımı yapıyorum. Alttaki fıstıklarımı ikişerli olanları dörtlü battım. Tepedeki fıstıklarımı 5 tane örmüş olduğumu üçlü battım. Şimdi toplamda 5 tane üçlü fıstığımızı yaptık. 1, 2, 3 zincir. Hemen bu fıstığın dibine iniyorum 3 zincirle.
Tekrar şimdi 1, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. Diğer dilime geçiyorum. Bakın şöyle tek tek dilim dilim öreceğiz. Şimdi şöyle diğer dilime geçiyorum. İlmek doladım. İlk başta iki fıstığın arasına bir dörtlü fıstık yapıyoruz. İlmeğimi doladım. Hemen uca, fıstığın ucuna bir dörtlü fıstık. Tığımda ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, ilmeği doladım. Tepeye tekrar üçlü fıstıklar yapıyoruz. Kapattım tekrar. İkinci fıstığım, ilmek doladım. Üçüncü fıstığım. Arada hiç zincir yok. İlmeği doladım ve beşinci fıstığım. 5 tane fıstığımızı yaptık. Şimdi 2 zincir veya 3 zincir çekebilirsiniz. Mutlaka elinize göre ayarlayın. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Fıstığın dibine iniyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. Diğer bu dilime geçiyorum. Hep aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Dörtlü fıstığımı topladım. Kapatmadan diğer aradan da bir dörtlü fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir, 5 tane üçlü fıstık yapıyorum. İlmeği doladım. Dördüncü fıstığım. İlmeği doladım. Son fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, dibe kapattım. Ara geçişte 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın şöyle 3 tane yaptık. Aralarda 4 zincir çekiyorum.
Elinize göre mutlaka ayarlayın. Çok sıkı örüyorsanız 5 de çekebilirsiniz. Şöyle zincir araları bu şekilde olacak. Diğer bu 3 taneye de bu şekilde örelim. Şu birleşme kısmında tekrar göstereceğim. Şöyle ilk sıramı ördüm. Şimdi son kısımda 4 zincirimi çektim ve ilk başladığımız bu fıstığın dibine buraya sabitliyorum. 2 zincir, burada ipimizi keselim. Şöyle biraz mesafe bırakıp kesiyorum. Bunu daha sonra arkadan gizleyeceğim. Kenar pıtırcıklarını yaptığımızda modelimiz daha çok belli olacak. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. Bakın burada şöyle zeminde 2 fıstık bırakıyorum. Yani 2 fıstığa işlem yapmıyorum. Bir sıra örmüyorum. Diğer 3 fıstık olan yere buraya şöyle yakından da göstereyim. 3 fıstık olan yere ilk başa 2 fıstığın arasına buraya sabitliyorum. Bir sıra örmüyoruz. Bir sıra boş bırakıyoruz. Burayı örmüyoruz. Şimdi sabitlediğim yere dörtlü fıstık yapıyorum. Tığımda tutuyorum. Hemen aradaki fıstığın bu kısma tekrar bir dörtlü fıstık. Tığımızda ikisini bir topladık. Bir zincir, 5 tane üçlü fıstık topluyorum. Arada zincir yok. Bir alttaki sıranın aynısını yapıyoruz. 4 tane fıstığım oldu. Hemen bir tane daha örüyorum. Kapattım. 3 zincir. Dibe hemen kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir ilmek doladım. Bu araya batıyorum. Arada bir fıstık bırakıyorum. Tığımda fıstığı tutuyorum. Hemen son kısma buraya bir fıstık daha yapıyorum. Yine dörtlü.
Tığımızda ikisini bir toplayalım. Bir zincir, hemen yine 5 tane üçlü fıstık. İlmek doladım. Şöyle 5 tane üçlü fıstığımı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Fıstığın dibine geriye indim. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. İlk dilimde bakın şöyle yakından da göstereyim. 2 tane çiçeğimiz oldu. 4 zincir çektim. Diğer dilime geçiyorum. Yine fıstık arasına dörtlü fıstık. İlmeği doladım tığımda. Şöyle fıstığın arasından geçiriyorum. Tığımızı ikisini bir kapattık. Bir zincir, tekrar tepeye 5 tane üçlü fıstık yapıyoruz. Dördüncü fıstığım, ilmek doladım. Beşinci fıstığım. 1, 2, 3 zincir, geriye indim. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. Hemen bu araya ilmeği doladım. Diğer araya. İkisini bir kapatıyorum.
Bir zincirimi yaptım. Tepeye tekrar buradaki gibi beşli çiçeğimizi yapalım. Bakın ilk dilimde bu şekilde iki tane oldu. Burada da iki tane olacak. Sıra sonuna kadar dilimimizi örelim. Yine burada tamamlayalım. Bakın ikinci sıramı tamamladım. Şöyle 4 zincirimi çektim. Tekrar ilk başladığımız yere buraya dibe sabitliyoruz. Şöyle sıkılayalım. 2 zincir. Şimdi ipimi kestim. Her sırada bir yaprak artacak. Şimdi tekrar bir sıra bırakıyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 4 fıstık olan yere değil, 5 fıstık olan yere yapacağız. 5. fıstık olan yere hemen modelimizi başlayalım. Bir sıra örmüyorum. 5 fıstık olan yere 3. sıram için şöyle sabitliyorum. İlmeği uzattım. Dörtlü bir fıstık yapıyorum. İlmeği doladım. Diğer fıstık arasına. Tığımda ikisini bir tutuyorum. Bakın burada şöyle kapattım. Bir zincir. Üçlü fıstık yapıyorum. Tekrar topladım. Tekrar 5 tane üçlü fıstığımızı yapalım. Bir tane daha yapacağım. 3 zincir dibe iniyorum. Hemen buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. Şurada bir tane fıstık bırakıyorum. Diğer şu araya iki fıstığın arasına dörtlü fıstık. Tığımda tutuyorum. Hemen fıstık bırakıyorum. Araya dörtlü fıstık. Şöyle tek seferde kapattım. Bir zincir. Şu pıtırcıkların tepeyi aynı şekilde buraya da örelim. 5 tane üçlü fıstığımızı toplayalım. 5 tane üçlü fıstığımı topladıktan sonra 3 zincir çekiyorum. Dibe sabitliyorum. Tekrar arada 1, 2, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. Son kısımda yine bir fıstık bırakıyorum. Bu araya bir dörtlü fıstık. İlmeği doladım. Hemen yine iki fıstığın arasına bir dörtlü fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Yine çiçek kısmını yapıyorum. Bir üçlü fıstık. İlmek doladım. Bir üçlü fıstık. Tekrar üçüncü fıstığım. 4 tane oldu. Bir tane daha yapalım. 5 tane ördükten sonra 1, 2, 3 zincir. Şöyle dibe iniyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. Hemen diğer dilime geçiyorum. Yine 5 fıstık olan yere şöyle aradan buraya dörtlü bir fıstık yapıyorum. Tığımda kapatmadan hemen bir şöyle fıstık bırakıp iki fıstığın arasından yine dörtlü bir fıstık. İkisini bir topladım. Bir zincirimi yaptım. Şu tepedekinin aynısını tekrar öreceğim. Bu dilimin aynısını bakın bu sırada 3 tane şöyle çiçeğimiz oldu. Bu sıramızda da devam edeceğiz. 3. sıramızı örüyoruz. Şöyle 3. sıramızdan sonra bir sıra bırakacağız. Yine 6 fıstık olan yere yapmayacağız. 7 fıstık olan yere öreceğiz. Bu sırada 4 tane çiçeğimiz olacak bu çiçeklerden. Ve son sırada tepede 9 fıstık olan yerde yine aynı işlemi yapacağız. Modelimizdeki gibi şöyle örneğimi de göstereyim. Bakın şöyle burada 1, 2, 3, 4, 5 tane çiçeğimiz olacak son sırada. Biz şu an 3. sıradayız. Şöyle 3. sıramızı örelim. 4. sıramızda yapalım. Ve 5. sıramızda örelim. Sonra kenar pıtırcıklarına geçelim. Mutlaka bir sıra atlayın. Şöyle bir sıra atlayıp diğer sıraya yapalım. Ben de hepsini örüp geliyorum. Sonra kenar pıtırcık kısmını beraber örelim. Lifimin kalan kısımlarını tamamladım ve şöyle pembe pıtırcıklı kısımlarını da daha önceden ördüm görmeniz için. Şimdi yine devam edelim. Son sırayı beraber örelim. Tekrar pembe ipimi alıyorum. Tığıma şöyle sabitliyorum. Herhangi bir çiçekten ilk aradan buradan sabitliyorum ipimi.
1 2 zincir aynı yere geri batıyorum. Tekrar 2 zincir aynı yere geriye pıtırcık yapıyorum. Arada zincir yok. Diğer araya buraya tekrar 2 zincir aynı yere batıyorum. 2 zincir aynı yere batıyorum. Arada zincir yok. Diğer fıstığımızın arasına ikişer zincir çekip geriye batıyoruz. 2 zincir aynı yere batıyorum. Şöyle bütün fıstıklarımızın arasına ikişerli batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Eğer ki ipiniz ince ise 3 zincir de yapabilirsiniz. Şimdi tekrar 1 2 zincir. Şu arada 4 zincir çekmiş olduğumuz yere aşağıya sabitliyoruz. Tekrar 1 2 zincir. 2 zincirle diğer bu fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Şöyle ilk çiçeğimizi ördük. Devam edelim. 2 zincir sabitliyorum. 2 zincir sabitliyorum. Fıstık arasına dolamadan atlıyorum şöyle. Dolamadan diğer araya 2 zincir, bir pıtırcık, tekrar. Tekrar 2 zincir bu araya sabitliyorum. 2 zincir tekrar yukarıya. Ben her sırayı bu şekilde daha önceden ördüm. Bakın şöyle. Burayı da aynı şekilde devam ediyorum. Son araya da tekrar 2 zincir aynı yere batıyorum. 2 zincir aynı yere batıyorum. 2 zincirle 4 zincir çekmiş olduğumuz yerden şöyle batıp sabitliyorum. Tekrar 2 zincirle bu dilime geçiş yapıyorum. Şöyle 3 tane çiçeğimizi ördük. Bütün kenarı bir sıra bu şekilde örmeye devam edelim. En son burada yine ekleme kısmını son olarak göstereceğim ve lifimizi tamamlayacağım. Son sıramızda şöyle ördüm. Bakın şimdi son kısımda 2 zincirimi çektim. Hemen Buradan ilk başladığımız yere fıstığın hemen dibine sabitliyorum. Tekrar iki zincir, ipimizi burada keselim. Şöyle ipimi burada kesiyorum. Ve bunu arka kısımdan gizleyeceğim. İpimi burada kestim ve arka kısımdan şöyle sakladım. Lifimi tamamladım. Bakın bu şekilde hazırladım. İnşallah sizler de benimle birlikte örersiniz. Yeni modellerimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.